Arkadaşlar merhaba. Bugün Arduino Nano ile LED yakma ve bir röleyi çektirme çalışmasına başlayacağız hep beraber. Bununla ilgili olarak bir adet Arduino Nano, bir adet LED, 220 ohm direnç ve bir miktar da kablo kullanacağız. Öncelikle kodumuzu yazmaya başlıyoruz arkadaşlar. Önce integer LED, yanacak olan LED'imizi tanımlıyoruz. Nano'daki adresini 10 olarak vermiştim ben. Evet, LED'imizi tanımladıktan sonra setup kısmında evet, şu anda pin mode komutuyla LED'imizi tanıtıyoruz arkadaşlar. LED'imiz output olarak geçiyor. LED'imizi tanıttıktan sonra loop kısmında programımızı yazıyoruz. Dijital çıkışlar için digital write komutunu kullanıyoruz. Digital write LED. LED'imizi ne yapıyoruz arkadaşlar? High ediyoruz. High komutu burada 0 olan çıkışımızın 1 olması gerektiğini bize yazılımsal olarak söylüyor. Evet, şimdi tabi bu komutu sadece digital write LED high dersem arkasına da digital write LED low dersem burada loop kısmındaki taramada mikro işlemcinin tarama süresinde high yapıp hemen arkasına low yapar arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunun düzgün bir şekilde LED'in yandığını göremeyiz. Bunu görmek için high olduğu zaman bir delay komutuyla LED'in yanma süresini görmemiz gerekiyor. Bunun için 2 saniyelik bir gecikme veriyoruz arkadaşlar. Low olduktan sonra da tabii ki bir 2 saniye ya da 1 saniye gecikme vererekten yanıp söndüğünü hep birlikte görebileceğiz. Evet, şu anda kodumuz olduğu gibi. Önce bir kaydedelim arkadaşlar. Evet, buna LED deneme diyoruz. LED deneme 1 diyelim.
Evet, kaydettikten sonra derliyoruz kodumuzu. Herhangi bir hata, işte noktalı virgül ya da parantez hatamız var mı? Bunun kontrolünü yapıyor sistem. Evet, şu anda herhangi bir hata vermedi. Şimdi devremizi kuruyoruz arkadaşlar. Bunun için ben öncesini hazırlamıştım ama sizin için tekrardan kuracağım. Evet, şu anda Arduino Nano'muz kablosuyla beraber, haberleşme kablosuyla bilgisayarıma bağlı. Bir adet direncimiz 220 ohm LED için. LED'in yanmaması için akımı sınırlıyoruz. Bir adet LED. Şöyle bir röle, bunu ben kendim yaptım lehimlerini. Şu arkadaki iki kablo besleme, rölenin beslemesi 5 volt rölemiz. Diğer gördüğünüz iki tane pinde bir tanesi ground, pardon, common, diğeri de NO kontağı. Evet, şimdi bu devremizi kuruyoruz arkadaşlar. Evet, öncelikle dijital 10 numaralı çıkışımızdan kırmızı renkte direncimizin bacağına bir kablo atıyoruz. Dirençten sonra LED'imiz, LED'den sonra da LED'in de bir bacağını ground'a bağlıyoruz arkadaşlar. Şu anda ground'u arıyorum arkadaşlar. Şurası da ground'umuz. Şimdi de röle devremizi bağlantısını yapıyorum. Rölenin bir bacağını ground'a, diğer bacağını da dijital 10'a bağlıyorum. Evet, şu anda devremiz tam arkadaşlar. Nano'muza enerji veriyoruz. Evet, Arduino Nano'muz şu anda enerjili. Programımızı Nano'muza yüklüyoruz arkadaşlar. Evet, yükleme işlemi tamamlandı arkadaşlar. Evet, şu anda LED'imizin yanması lazım. Neden yanmıyor diye kontrollerini yapıyoruz.
LED'imiz 10 numaraya bağlı. Burada ground. Evet, diğer bacağımız 10 numarada olması lazım. Sanırım yanlış yerde. Evet, şurası. Evet, rölemiz çekmeye başladı. LED'in yönüne bakıyoruz şimdi de. LED'imiz yanmadı arkadaşlar. Neden yanmadı hemen kontrollerini yapıyoruz. Evet, devrede arkadaşlar şöyle bir hata yapmışım. Evet, şu kırmızı kablo yandan bakıldığı zaman sanki direncin olduğu yerde gibi görünüyor ama bir önde olması gerekiyor. Evet, rölemizde görüntünün azizine uğradık arkadaşlar. Evet, şu anda devremiz çalışıyor. 2 saniye on, 2 saniyede off oluyor. Bunu bir şöyle 1 saniye olarak değiştirip tekrar deneyelim. Ya da şöyle farklı bir şey yapalım arkadaşlar. 100 milisaniye yapalım. Burada yazdığınız değerler milisaniye cinsinden. Evet, şimdi yüklüyoruz. Bakalım LED'imizin yanma şekli nasıl olacak. Evet, çok daha hızlı bir şekilde yanıp sönüyor. <clears throat> Bunu bir uyarı devresinde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda rölemiz de çok hızlı çekiyor şu anda. Çünkü high olma süresi 100 milisaniye, low olma süresi 100 milisaniye. Evet, bunu 500 yapalım, deneyelim. Bu hızları farklı projelerde kullanabilirsiniz. Farklı uygulamalarda deneyebilirsiniz. Evet, şu anda 500 milisaniye. Evet, son olarak da şöyle 4 saniye yapalım arkadaşlar.
Bu projemizde hem ledimizi yakmış olduk hem de bir röleyi kontrol etmiş olduk. Evet, bakın gördüğünüz gibi 4 saniye off, 4 saniye on oluyor. Arkadaşlar bu ikinci videomuz ve bu videonun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Kolay gelsin.